Aa, suratlar asılmış gene. Ben anladım. Sen Hakkı Bey amcayı düşünüyorsun değil mi?
Aa, ne düşüneceğim o turşu suratlı adamı be? Benim bugün doğum günüm de.
Aa, iyi ki doğdun ablam. Niye daha önce haber vermedin? Ben gideyim de sana bir pasta yapıvereyim ha.
Hayır canım, pasta falan istemiyorum. Sonra o pastanın üzerine bir sürü mum dikeceksiniz. Mumlardan pasta gözükmeyecek.
Kaç mum dikeceğiz?
66. Ah Basiret, ah! Ne hayallerim vardı, ne hayallerim vardı. Hayallerimin hasını yaşayamadan ömür yıllar geçip gitti.
Sen git mezara abla, üstüne toprak atalım. Ay sen orta yaşlı sayılırsın. Ayrıca hayallerin neydi?
Erkek kuaförü olmak.
He.
Hı hı.
Hemen. Abla saflık olsun da hemen. Hemen şimdi. Ben gideyim de bir antenleri olmuş mu yemeğin üstüne mumlar koyulacaktı.
Ay benden de harika kuaför olur ha. Vallahi çok güzel kesersin o orman kaçkınlarını ha. Değil mi kız? Çok güzel keserim. Kaşları, bıyıkları, saçları, sakalları hepsini alırım ha. Ay acaba şu köşedeki berber seni çırak alır mı ki? Bilmiyorum. Bir gidip sormak lazım.